Efendim, üç bin altı yüz ek gösterge meselesini son dönemde özellikle sık sık dile getiriyorsunuz. Az önce de Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. Önümüzdeki yılın sonuna kadar konunun çözüme kavuşturulacağını söyledi. Bir de şu şekilde bir ifadesi var. Bu sözü ben verdim diyor ana muhalefetin başındaki zat. Sen neyin sözünü veriyorsun? Bu iş bizim işimiz. Biz kuru kuruya söz vermeyiz, yaparız dedi. Neler söylersiniz bu ifade?
Yaptıracağım Erdoğan'a. üç bin altı yüz ek gösterge yaptıracağım. Ben bunu iki bin on sekizden beri söylüyorum. Vermeli. Sadece polislere değil, sağlık çalışanlarına, imamlara, hapishanelerde görev yapan arkadaşlara hepsine üç bin altı yüz ek göstergeyi vermeli. Bugüne kadar niye yapmadı? Öyle ya, bizim sorduğumuz soru o. Bir an önce getir. Ne zaman getireceksin? İşi zamana bırakarak unutturmaya çalışıyor ama biz unutturmayacağız. üç bin altı yüz ek göstergeyi mutlaka parlamentodan çıkaracağız.